Acıyla sarsıldık. Sabah gelen haberle terör örgütünün bize büyük bir acı yaşattığını maalesef üzülerek öğrendik. 26 şehidimiz var. Bu arada 22 de yaralımız var. Maalesef çok büyük acılardan birini yaşadık yine. Bu nedenle Gölcük Anıt Park'ta vatandaşlarımıza birer röportaj yaptık. Bunları size aktaracağız efendim.
Efendim bugün sabah saatlerinde almış olduğumuz habere göre ilk anda 24 tane şehit olarak anons duyuldu. İnan ki sabahtan içimi yedi. Yani bütün içim kan ağlıyor. Yani nedir bu artık? Yani bu kardeşten kardeşe kırdırmanın nedir bu yani bizim çektiğimiz çile her gün yani televizyonları haberleri açtığımızda bu kötü haber duymasından artık içimiz kan ağlıyor. Yani bir ülke olarak yıkıldık yani. Bunlar neden durdurulmuyor? Baştaki sayın milletvekillerimiz, genelkurmay başkanımız neden bunların üstüne bilerek üstüne gidilmiyor? Yani bunu gidiyor, bombaladık diyorlar, vuruyoruz diyorlar. Sadece duyuyoruz dağları taşları vuruyorlar. Hani nerede? Hani madem vuruluyor elini kolunu sallayarak bu insanlar nasıl giriyor? Yani toplu olarak sınırdan nasıl geçiyor? Hani ısıya dayanık termal kameralarımız var diyorlar. Ondan sonra bir sürü şeyler var diyorlar. Nerede bunlar? Nerede yani bu insanlar nasıl geçiyor? Nerede bu? Nerede saklanıyorlar? Nasıl yürüyor? Heronlarımız var diyorlar. Niye bunlara iletişim olarak duyulmuyor? Genelkurmay'a bildirilmiyor. Genelkurmayımız gidiyor. Sayın Cumhurbaşkanımız gitti oraya. Yani arkasından 2 gün sonra bu olayı yaptılar. Hükümetin askerin arkasında durmasını istemeyen dış güçlerden kaynaklanıyor bunlar.
Teşekkür ederim. 6 şehit verdik. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bunun hakkında artık düşünecek bir şey yok. Sabrımız taştı artık. Bütün devlet olarak, hükümet olarak, vatandaş olarak ne yapılması gerekiyorsa artık yapılsın. İnceldiği yerden kopsun. Yeter artık yani, yeter. Buna sabır taşı kalmadı. Çatladı, patladı yani artık. Sinir sistemimiz allak bullak oldu. İşimize, gücümüze, sağlığımıza, her şeye zarar veriyor. Devlet ne gerekiyorsa yapsın. Biz de vatandaş olarak, bu vatanın evladı olarak devletimizin arkasındayız. Ne gerekiyorsa. Ben 54 yaşında insanım. Elime ne vereceklerse, neyle savaşacaksam ben de savaşmaya hazırım. Çoluğum, çocuğum olarak. Yeter artık yani.
Teşekkür ederim. Bugün 26 şehit verdik. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
26 şehit. Bunun hakkında ne düşünüyorsun, var mı abim ya? Bir sürü ailelerin yuvaları yıkıldı, her şey yıkıldı. Abi baksana adamlar 2 gün atla katırla şey getirmişler yukarılara,
Evet.
Silah getirmişler memlekete, kimsenin haberi yok. Bunlar nasıl uyuyor mu, ne yapıyorlar bunlar ya?
Ben de anlamıyorum.
Abi çok felaket bir şey ya. Allah korusun yani abi, çok kötü bir olay ya. Ne kadar bayram üzeri, ne kadar yuvalar yıkıldı, ne kadar aileler kan ağlıyor hepsi abicim ya. Ha buna diyecek bir şey yok ya. Ya bir şey diyemiyorum yani.
Şehitlerimize Allah rahmet eylesin.
Öyle abi yani. Öyle.
Oldu. Teşekkür ederiz.
Öyle abim ya.
Bugün 26 şehit verdik. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Aman Allah'ım ya, çok yani bu acıyı hiçbir şeyle tarif edilmez yani. Herkesin söyleyeceği çok kelime vardır ama kelimeler yetmez bu acıyı tarife.
Evet.
Bilhassa ailesine çok acı düşüyor. Memleketimize de en büyük acıyı vurdular. Yani bu işi PKK'lıyım yani. Ben bazen böyle çok kızıyorum. Yani insanlar çıkıyor, tamam sivillere iyi bakalım bilmem ne diyorlar oradaki Kürt halkına ama adam çıkıyor maskesini takıyor, puşisini takıyor, maskesini takıyor. Ben PKK'lıyım diyor ve bu yaşıyor yani, gayet de güzel yaşıyor yani.
Evet.
Bunlara niye yani aynı terörist muamelesi çekilmiyor? Tamam Kürt halkı, ben de doğuya gidiyorum. Yani oradaki Kürt halkını bunları ayırt ediyor, herkes ayırt ediyor.
Evet.
Yani askeri de sivili de, ama adam fuşiyi takmış, dolamış, bir tek gözleri gözüküyor. Eylemi yapıyor. PKK'lı bütün pankartını asıyor APO'nun. Ona niye o terörist muamelesi çekilmiyor? Onları hala orada besliyorlar.
Evet.
Ben de ona şaşıyorum. Yani gittiğimiz zaman biz de görüyoruz. Televizyonlarda da olayları görüyoruz. Adam resmen ondan sonra provokatörlük yapıyor yani.
İsminizi bağışlayın.
Mevlüt Karan.
Mevlüt Karabey, bugün 26 şehit verdik. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Valla bunun hakkında ne düşünüyoruz? Yani şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Babalarına, analarına Allah sabır, selamet versin. Üzüntülüyüz yani, Türkiye'ce üzüntülüyüz. Türkiye yani bizim gururumuza dokunuyor bu yani, devamlı böyle ölü vermek, şehit vermek yani pek yani arka yani önü sonu gidişatlı bir şey değil yani bunun.
Teşekkür. Bugün 26 şehit verdik. Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya ondan çok fazla haberim yoktu ama şimdi duydum. Çok üzüldüm. Yani ben bu meclistekilerden ilk önce maaşının kesilmesini, onların da hepsinin içeri alınmasını istiyorum. Yani ilk başta Abdullah Öcalan'ın asılmasını istiyorum. Aslında birebir. Bizden bir tane gittiyse onlardan da bir tane gitsin.